Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar yeni menüyle bugün yeniden karşınızdayız. Bir taraftan kışlık hazırlığı devam ederken diğer taraftan ise öğle yemeklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün öğle yemeğinde karnıyarık var. Karnıyarığın yanında ise e, pilav olabilir. Çünkü karnıyarığı yaparken henüz yanındakine annem karar veremiyor. Sonradan karar veriyor. Pilav olabilir, yanında ayran ya da soğuk içecek bir şeyler olacak. Gördüğünüz gibi yine yerde yapıyoruz. Çünkü elimizden geldiğince yerde yapmak istiyoruz. Çünkü yerdeki olan yemeğin tadını hiçbir şey vermiyor. Bu arada arkadaşlar yorumlarınız için tek tek hepinizden Allah razı olsun. Yorumlarınızı elimden geldiğince anneme iletiyorum. Ee, kendisi de her zaman yani yorumları okuduktan sonra da hepinizden tek tek Allah razı olsun diyor. Sağ olun yani var olun. Güzel mesajlarınız için, yorumlarınız için. Bu arada e, Instagram hesabımı e, paylaştım arkadaşlar. Orayı da takip ederseniz e, videolardan paylaşmadan önce daha önceden haberdar olabilirsiniz. Bir de yani tam daha önce e, ülkeleri saymıştım. Yani Türkiye'deki kardeşlerimiz ayrıyeten hepsinden Allah razı olsun. Ee, dışarıdan izleyenler Azerbaycan olsun. Yani hepimiz, onlar da bizim kardeşlerimiz. Ee, gurbetçilerimiz var. Almanya'da, Rusya'da, e, Arap ülkeleri Irak'tan, Suudi Arabistan'dan, e, Arap Emirlikleri var. E, başka sayamadığım aklıma gelmeyenler var arkadaşlar. Norveç'ten var. E, Paris'ten var. Hepinizden arkadaşlar tek tek Allah razı olsun. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Tamam cevap e, belki veremiyorum çoğuna ama e, elimden geldiğince kalp bırakıyorum. Çünkü kalp bıraktığım zaman yorumlarınızı okuyorum demektir arkadaşlar. İnşallah bir gün e, bu yorumlarınız için bir gün annemle beraber sırf sizin yorumlarınızı okuyacağız. Ve hepinize tek tek selam göndereceğiz. Sadece bu aralar biraz yoğunuz. Kışlık hazırlığı var. İstanbul'dan abimgil geldi. Onlar geri dönecek. Ablam burada. Onlar geri dönüş yapacağı için onların kışlık hazırlıkları var. Onları yapıyoruz. İnşallah müsait bir zamanda annem kendisi de söyledi. Bu yorumlara, e, bu mesajlara yani karşılıksız kalmamak olmaz arkadaşlar. Çünkü bunlara bir karşılık vermek lazım. Çünkü çok güzel yorumlar var. Çok güzel mesajlar var. Hepinize inşallah müsait olduğumuz zamanda tek tek cevap vereceğiz inşallah.
Kışlık hazırlığı anne yordu sen ama ha.
Ya ne yapak? Bir aile değil ki maşallah dört aileye yapılıyor.
Dört aile var.
Ya, <laughs> ya kızlar da yapamıyorlar. Mecbur onlara da yapıyor. Oğlana, kızlara hepsini ayrı ayrı yapıyor.
Bu arada Musti için de Mustafa için de güzel yorumlar var arkadaşlar.
Evet.
Ee, diğer taraftan e, nazar duası okut demişler arkadaşlar. Bazı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru söylüyorsunuz. İlla ki okutmak lazım çünkü ekranlarda ne kadar da olsa nazar değiyor küçük çocuklara. İnşallah nazar duası da okutacağım arkadaşlar. Bu anne e, karnıyarık patlıcanları ortadan ikiye bölüyorsun.
Hayır, sadece yarıyorsun.
Yarıyorsun.
Bölünmüyor. Bak bir tarafını soyuyorsun, sonra ortada sadece yarıyorsun. Bırakıyorsun. Şimdi bu kızardıktan sonra zaten yumuşak oluyor ya. İçine böyle kaşıkla biraz ezeceksin, sonra içine kıymasını koyacaksın.
Hmm. Bugün fazla kimse yok yine arkadaşlar yanımızda.
He. <laughs> Bugün herkes dağıldı, misafirliğe gittiler.
Bugün ben, annem, eşim var. Bir de Musti var.
Aha. He.
Biz bizeyiz bugün. Abimler geldi geleli. İstanbul'dan geldiler. Bir Hatay turu yapmak istediler. Onlar da gezmeye gitti. Bugün üç kişi kaldık. Biz, biz bize kaldık, biz bize kaldık demem arkadaşlar. Çünkü yarın değil diğer gün ya da yarın yani Allah'ın izniyle abim İstanbul'a geri dönecek. Çünkü ben, annem, eşim, babam var. Gittikleri zaman bir sene gelmiyorlar. Yine aynı şekilde biz bize kalacağız. Annem için yine zor olacak.
<laughs> Alışıyorum yani, tam alışıyorum.
Çocuklara alışıyorsun.
Ya gittikleri zaman zor oluyor.
Zor oluyor.
Ya, bak. Mecbur sular için gidecekler.
Arkadaşlar bir de söylediğim gibi e, sesle ilgili sorunlar oluyor. Belki az geliyordur size. Haklısınız. E, biraz daha zaman, e, biraz zaman daha sonra inşallah biraz daha e, kendi kameramı falan aldıktan sonra ses kalitesi falan inşallah daha güzel olacak. Şu anlık bu şekilde ama inşallah ilerleyen zamanlarda onu da düzelteceğiz inşallah.
Bu yerdeki tava anne mecbur böyle kararıyor değil mi?
E tabii ki bu yanıyor. Yağ olduğu için yanıyor.
Ateşten mecbur kararıyor böyle.
E tabii ki.
İster istemez ben de.
Yani bazı saçta pişiriyorum. Taş da aynı simsiyah oluyor. Çünkü etrafı yanıyor. Yağdan yanıyor.
Doğru.
Yani her gün değiştirsen bile şeyi mutlaka yanıyor.
Arkadaşlar nar zamanı da gelmeye başladı. Görüyorsunuz. Şurada tam büyükler var. Çifte kumru. Fazla bir zamanı kalmadı.
Şöyle bıçak getirse bana şunları doğrayacağım. Şimdi kıyma koyacağım. Sonra soğan doğrayıp üstüne. Bıçak!
Çak.
Ee, sonra baharatını koyacağım. Ka şeyin içine, patlıcanların arasına. Karnıyarık diyorlar işte buna. Bunun yağı biraz süzülmesi lazım.
Bu yere ocak anne çok işine yaradı senden.
İyi. Nereye olsa oraya kaldırıyorum. Onun için faydalı.
Doğru.
Bak böyle patlıcanı. Aha biz böyle yapıyoruz. Görüyor musun?
Hmm.
Böyle açılır, açılacak.
Gene, ama genellikle yapılan zaten hepsi böyle değil mi anne?
Yok sadece karnıyarık böyle olur.
Yo yo yani karnıyarık herkes aynı şekilde yapar benim bildiğim.
He, he. Nerede Mustafa? Diyeceğim bunu ince ince doğrayabilir mi?
Çizgi film mi izliyor Musti?
Hmm. Cevaplardan tasarruf.
Musti bugün bizi sattı.
Bunları bana ince ince doğrayabilir mi? Yıkanmış zaten temiz. Sadece bunun içine bu şeyi süzeceğim. Bu yağ çok onun içine. İçine kavuracağım ya. Bu çok. Soğusun yıkanacak bu şekilde.
Anne o kabağın tam şey olmadı mı? Olmadı mı?
Kabağın kökü kurudu mu bitti. Çıkaracak onu artık. Şey ya.
O bir beş kilo çıkar mı?
Leçer yapacağım. He çıkar.
Çıkar değil mi?
He.
Kökü kuruduğu zaman mı tam oluyor?
He. Onun kökü zaten kurumak üzere. Bak saralmış. Teyikleri saralık.
Ee,
Bunu önce leçer yaparım. Onlar büyüsünler, kalsınlar o bile. Beş kilo da çıksa kışın yersin.
o şeyler, zeytinler ışın verdi mi?
He.
Verdi değil mi kestiğimiz?
Gördün mü sen onu? O biraz soğusun hele kızım.
Arkadaşlar bu zeytinler kurudu.
Bak.
Kuruduktan sonra yerlerini değiştirdik.
Gördün? He.
Biz hiç olmaz diyorduk ama.
Aha şıkın verip bak.
He, alttan vermiş.
Hı hı.
E peki nasıl olur? Bunu buradan kesmemiz mi lazım?
Tabii buradan kesilecek. Bak buralar hep şıkınlı.
He.
Yukarıda. Bak bura.
He, bak burada da var.
Bak burası. Hepsi şıkınlanı.
E o zaman alttan kesersen orası zaten şey verir, ışın verir.
Yok, eğer buralarda çıkarsa biz alttan kesmeye gerekmez.
O da vermiş değil mi? Diğeri de vermiş.
O da vermiş ha. Bak aha buralar filizlenik.
Ama bunu doğru söylediler, dediler alt ucunu kesin dedi, ışın verir zaten.
He. Bak domatesler daha toplamadı. Ama bunun yukarılarda filiz yok bence. Sadece altta. Bu altta filiz var. Bak.
Domates zamanı bitti anne herhalde.
Hmm. Bak altta filiz var.
He, altta filiz var.
Hmm, ama yukarılarda sanki vermemiş.
Bunu o zamanın üstten biraz kesmek lazım.
E, tamam gene bekleriz. Belki var olur.
He.
Çünkü bak yeşil.
Zaten şöyle tırnağını vurduğun zaman diyor.
He.
Islaksa hele.
Eğer e, alttan filiz verik. O ama yukarılarda vermiş.
Hmm. E vermese de şuradan bir yerden keser onu.
Hı hı. He. Belki inşallah kurumaz. Domatesler var içinde şey yapayım zaten.
Hı hı. Arkadaşlar burada serinlerde hava sıcak olduğu zaman yatıyoruz böyle. Hava da esiyor buz gibi. Buraya ama bir çardak yapmak lazım. Aklımda var. İnşallah kısmet olursa yapacağım bunu da. Şöyle göstereyim sizlere. Aynen şu şekilde. Kıymayı attın değil mi anne?
Hı hı. Kıyma pişsin biraz suyunu çekene kadar.
Yavaş yavaş pişsin. Suyunu çeksin.
Aa, nasıl yağ mı döktük üstüne, bak değil mi?
Yok, o gün şey, şey yaptık ya. Neye doğradı?
Salata.
Hayır, salata değil. Bence köfteyin üstüne.
Evet.
Nasıl bakıyor bana ya bizi.
Ay ne nerede?
Hiçbir şey Allah'ım gibi.
O arıyordu az önce. Bence.
Değil mi?
Bence o arıyordu. Arkadaşlar aradı ve ya ya baba.
Daha donmuş herhalde anne.
He, daha yeni çıkarttım ya. Yavaş yavaş pişsin ki suyunu çekene kadar.
Mustafa mı dışarı çıktı?
Sesi geliyor mu?
He, aha bak nerede?
Aa, çıktı dışarı. Ha. Paşa dışarı çıktı, neyle oynuyor? Musti! Musti! <laughs> Musti! Haydi bak, sana yorum yapanlara bay bay yap. Bay bay yap, bay bay yap. Bay bay yap. Ha, ağzını vurdum. Bay bay yap, bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay yap.
Oğlum bay bay.
Hı. Bay bay yap, sana yorum yapanlara bay bay yap.
Baba.
Teşekkür et. Hı. Neyle oynuyor ha? Bay bay yap, bay bay. Bay bay yap. Hadi Musti bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Nene de neneyi çağır. Neneyi çağır.
Nene.
Bağır, neneyi çağır.
Nene.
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 Nerede nene? Üstüne düşer ha. Dur. Üstüne düşer. Bırak. Hadi gel. Gel hadi gel. Terliğin nerede? Terliğin nerede? Nerede terlik? Terlik nerede? Hani terlik? Sana köylü sen. He. He baba, baba.
Sonra gari.
Ay getirmedi.
Baba. Şurada nereye gittin sen?
Soğan attık.
He, gidin baharatımı getireyim.
Hı.
Pişsin yani şey.
Hı. Pul biber değil mi?
Hı hı.
Tuz, pul biber.
Sadece şimdi bunlar atılacak. Sonra biraz maydanoz koyacak, üstüne olacak. Bu şimdi yavaş yavaş pişsin.
Musti gel buraya Musti. Hı hı. Güzel çıkmış ama salça değil mi?
Yok, çok güzel çıkıyor.
Yani yüz kilo mu aldı?
yüz kilo aldı.
He.
E diyor yarısından fazlasını ayırmış toz biberlik. Toz biberi de ayırık ya.
yüz yarısından ayırdı o zaman
elli kilo. elli kilodan on dokuz kilo çıkmış ha. Güzel, çok güzel.
değil mi? Sen sen iki çıkar mı o kadar?
Çıkar inşallah. Ben umut ediyorum yani çıkacağına. E biz iki yedik bu sene ha maşallah. Her sene size yapıyor. Bu sene burada. Ha. Ne oldu?
Tam tamına ayarlı.
Ay tabii ki. Heh.
Böyle fırına atacaksın şimdi bunu.
Böyle fırına koyacağım işte. Ha.
Ne bak?
Ne ne? Neye bakayım? Dude. Abo, dude mi geldi sana?
Böcek mi diyor?
He he. Ne? Nerede böcek? Nerede?
Biber.
Ha, biber orada koyacağım. Var.
Bu biberi de koysan anne.
Ha, bu süs biber ama.
Acı olsun.
Acı olur.
Hı, olsun daha iyi.
Hı. Şimdi böyle fırına gidecek. Hafif biraz salçalı su koyacağım üstüne.
Hı.
Tamam.
Ateş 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 ateş. Bu arada yeni sahiplendim köpeğim arkadaşlar. Bu biraz büyük ama <laughs> mecburen büyük aldık. Hmm. Gelmiş mi kıvama, tam anne olmuş mu?
Ya. Daha bugün bırakacağım.
Bugün de kalsın.
Ha, bugün kalacağım ama biberi çekmemiz lazım.
Ya biber çekilir mi?
Ha. Zaten siz ellemiyorsunuz şey olursa. Heh, gel beraber gidin.
He.
Sen şunu şey Mısır'ı da götürün. Ne işimiz var?
Gideriz.
He. Sen şimdi şey yap, Feyzi'ye haberi ya da git arabayla gelin.
Yemekten sonra.
Ya aşağı. Olur, gece de olur ha.
Yani.
Çünkü şey olmuş. Hı. İşte böyle fırına gidecek. Ha.
Arkadaşlar karnıyarık fırından çıktıktan sonra kendi kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Ve kışlık yapımı devam ediyor. O yüzden videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.